Son yıllarda şehrimizde adeta sektör haline gelen tarhana ve firik, havaların ısınmasıyla beraber yüzünü erken gösterdi. Kahramanmaraş halkı firik ile tanıştı.
Sezona yeni başladık. Bir hafta oluyor. Havalardan dolayı başlayamamıştık. İşte yeni yeni başladık sezona.
Eskiden yaz mevsiminde her evin damına serilir, kışlık çerez olarak bilinen ancak son senelerde şehrimizde adeta sektör haline gelen tarhana ve firik, havaların ısınmasıyla beraber yüzünü erken gösterdi. Kahramanmaraş halkının milli çerezi haline gelen tarhana ve firiklerin naylon çiğ değil de doğal ortamda yetişen çiğler üzerine serildiğinde daha lezzetli oluyor.
Kilosu on üç lira. Ya bazı yerlerde düşük fiyatlara satıyorlar zaten. O da ucuza mal ediyorlar.
Kahramanmaraşlıların vazgeçemedikleri yiyeceklerinin başında gelen yöre insanının damak tadı olan firiğin konuk ağırlamada önemli bir yeri vardır. Firma sahipleri ancak her yerde herkes tarhana ve firikçilik yapıyor ama kalite ve lezzet bakımından halkımız seçici davranmalı dediler.
İnsanlar e, firik alırken neye dikkat etmeli? Nasıl diyeyim? Yani her yerden firik alınmıyor, yenmiyor biliyorsunuz. Biz bu işi yirmi iki seneden beri yapıyoruz. Bir isim yapmışız. Yani kaliteyi bozmamak lazım.